Herkese merhabalar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Yaklaşık üç buçuk aydır dağlara çıkmıyordum. Bayağı bir özlem, hasret ve ihtiras duyduğum için dağlara bugün Dedegül Dağı'na geldim. iki bin iki yüz altmış iki metre yüksekliğinde. Şu anda Melikler Yaylası'ndayım ve çadırımı kuruyorum. Hava aşırı derecede soğuk. Bugün günlerden yirmi Kasım iki bin yirmi üç. Saat beş buçuk. Dağ arkamızda beni bekliyor. Ah, bir an önce çadırımı kurup ateşi yakıp başına geçmek istiyorum çünkü aşırı soğuk.
Herkese günaydınlar. Şu anda saat beş, beşe on geçiyor. Hava sıcaklığı bayağı bir düşük. Gece yine çok fazla rüzgar esmediği için sıcaklık düşmedi ama şu anda saat sabaha karşı olduğu için bayağı bir soğuk. Bir an önce kahvaltımızı yapıp yola düşme zamanı. Reklamlardan sonra.
Evet, şu anda bin sekiz yüz altmış metredeyiz. Saat yedi buçuk. Ah, güneş doğmak üzere. Manzaramız o biçim. Şu anda iki bin iki yüz metredeyim. Güneş doğdu. Kaldı sekiz yüz metre. Ah, rüzgar esmese iyiydi. Sıcaklık üç dört derece. Bakalım, hava açık. Çok fazla soğuk olacağını düşünmüyorum. Bizde durumlar böyle.
Şu anda iki bin sekiz yüzdeyim. Kaldı iki yüz metre. Rüzgar bayağı bir esiyor. Soğuk. Kramponumu getirmeyi unuttum. Buzullar başladı. Bu kadar kar olacağını tahmin etmemiştim. Bayağı acemice çıkıyoruz bu dağa. Evet arkadaşlar, şu anda zirvedeyim. Yine ben. Yine zirve. Dedegül. iki bin dokuz yüz doksan sekiz metre. Ah! Hiç kolay olmadı. Beyşehir Gölü. Ah! Yine tek başıma zirvelerdeyim. Ah! Şu anda kamp alanına bir üç yüz dört yüz metre kaldı. Aşırı yorgunum. Dedegül aşırı zorladı.
Ve kramponlarımın olması aşırı olmaması aşırı derecede <laughs> acemilikti. Aşağıya doğru inerken bir ara iki buçuk üç metre kaydım. Yani orada büyük bir taş vardı. Büyük taşa çarpıp durmasaydım çok rahat bir kırk elli metre kayacaktım o kayganlıkta. Yani bu kadar kar olmasını beklemiyordum. Bir. İkincisi bu kadar buzun olmasını da beklemiyordum. Yani bildiğim buzuldu. Dağcı kazmasını ve kramponları getirmediğime çok pişmanım. Neyse ki bu zirve faaliyetini de kazasız belasız atlattık. Hava aşırı derecede soğuktu. Yani öyle böyle değil. Çok rahat zirve eksi üç, eksi dört vardı yani. Bir yandan rüzgar çıktı, altın kaygan. Şu batonlar olmasaydı çok rahat geri de dönemiyordum. Bir seviyeye kadar çıkarken daha kolay oluyor genelde. Geri de dönemiyordum. Döneme, geri de dönemedim. Dedim bari güneş çıksın. Yani bekledim bir, bir saate yakın falan orada bekledim. Bari güneş çıksın da birazcık en azından karları eritir, yumuşar. Hani botlar sağlam bir şekilde batar. Ve batonlar. Ya batonların çivisini kullanarak zaten aşağıya doğru indim. Batonların çivilerini tek tek işte saplıyordum mesela buza. Sonrasında ayağımı tam ayakkabının ortasını o çivinin olduğu yere koyuyordum. Koydum. Öyle öyle yarım metre, yarım metre, yarım metre derken şimdiye kadarki zirvelerimin en zoru diyebilirim. En zoru değil de en tehlikelisi. Cidden tehlikeliydi ya. Çıkarken işte bir seviyeye kadar iki bin altı yüzde geri dönme şansım olsaydı emin ol geri dönerdim yani. O derece göz almıştım. Ya, o saatlerde de mesela geriye dönme, geri dönmeye çalışsaydım eğer, zaten buzlar daha çok kaygan. Hani güneş tam doğmamış. Zaten buzlar daha çok kaygan. Ve hani kaya kaya büyük ihtimalle <laughs> sağa sola çarpa çarpa aşağı inerdim. Zaten yani sağ salim indik aşağıya. Bir an önce sıcak bir şeyler yapıp içmeyi planlıyorum. Melikler Yaylası'ndaki çadır alanıma doğru adım adım. Hiçbir yerde de su akmıyor ya. Gerçi bunu aşağıya çekmişler. Şunu çekip suyu içsem olur. Bence mantıklı. Birkaç dakika susuz kalsın. Değil mi?